Evet gençler. Yalnız videolara dikkat ediyorum. Hep evet gençler diye başlıyor ve çok gıcık yani.
Evet, moruklar.
Evet öğrenciler.
Moruklar desene.
Evet arkadaşlar olabilir. Gençler gençler böyle
Evet dostlar.
Genç değil mi?
bazen
Yaşlı mıyız hocam?
Pampalar da olabilir. Pampa.
videoları kontrol ediyorum.
Hocam arkadaşlar kardolar da olabilir.
Videoları ko- videoları kontrol ediyorum. Hep, <coughs> hepsi de evet gençler. Evet gençler. Çok sıkıcı.
Kardeşler, yoldaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Flash'ta basit bir web sayfası hazırlama örneğini çözüyoruz. Bunu sınavda da soracağız. Öncelikle şöyle bir sayfa açıyorum. Ve açtığım sayfayı değiştirden belge diyorum. Ve bir web sayfası boyutuna getirelim ki bir şeye benzesin, değil mi? sekiz yüze e, altı yüz olsun mesela. Şu sahnenize sığmaz büyük gelirse şuradan pencereye sığdır derseniz şuraya ne yapacaktır? E, boyutları küçültmeyecektir ama e, hepsini bir arada görmenizi sağlayacak şekilde getirecektir. Şimdi öncelikle e, şu birinci karedeyiz. Birinci kareye ana, ana sayfamı yapacağım. Ana sayfa nasıl yapılır? İşte ne yaparsınız? Şuraya bir banner, hareketli bir animasyon koyarsınız. İşte adınız soyadınız hareket eder. Şudur budur. Sonra şu alt tarafa buton koyacağım. Ee, şunu şuraya buton hazırlayacağım. İsterseniz kendiniz buton hazırlayabilirsiniz. Şöyle çizerek, üstüne yazı yazarak. Ama daha kısa olsun diyorsanız Flash'ın kendi içerisinde kütüphanesinde bulunan e, şu pencere menüsünden ortak kütüphaneler ve düğmeler butonuna tıklıyorum. İsterseniz buradaki e, halihazırda bulunan butonları da kullanabilirsiniz gençler. Bakın buradan e, butonların nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Ferhan, Serhat, Ser, Selman.
Olur.
Evet, şunları alalım mesela. Şunlar iyi. Bunlar da hazır butonlar.
Ayarlayabiliyor muyum hocam?
Evet, içine girip ayarlayacağız. dört tane lazım değil mi bize? Tabi buradan hazır çekerseniz sayfa tasarımınıza uygun butonlar olmaz bunlar. Benim size tavsiyem kendiniz yapın. Peki bu hazır butonlar e, kendiniz nasıl yapacaksınız? E, normal şurada dikdörtgen alacaksınız değil mi bir tane? Şöyle üzerine yazı yazacaksınız. Şöyle işte ne diyeceksiniz?
Sembole dönüştüreceğiz.
Yazı biraz büyük oldu. Yazıyı ne yapıyorum? Şu özelliklerden küçülttüm. Evet. İsterseniz kendiniz şu şekilde de e, buton, şu ikisini birden seçiyorsunuz şöyle. Sağ tuştan sembole dönüştür. Buradan da düğmeyi seçiyorsunuz.
Evet, şimdi istediğiniz gibi şu butonun e, mouse'un normal hali, değil mi? Kopyalıyorum şu kareyi. Mouse üzerine geldiğinde mesela şu yazının rengini neye dönüştürelim? Yeşile. Böyle bir şey yapamaz mıyız butonda? Evet, butonu böyle ayarladınız. Tamam. Ben bir tane göstersem yeter gençler. Ben e, sizler hazır e, sınavda hazır da yapsanız şöyle kendiniz de yapsanız olur. Kendiniz yaparsanız sayfa tasarımınıza uygun olur. Hazır alırsanız gördüğünüz gibi abuk subuk birbirine uymaz. Şimdi şurada gördüğünüz, peki hazır butonların üzerindeki yazıları nasıl değiştireceğiz? Ee, yazıları. Şu üzerine çift tıklıyorum. Şurada text diyor ya gençler.
Yazın.
Buraya geliyorum ve şuradaki yazıyı, gençler yazı e, çok küçük şu anda değil mi? Gözükmüyor. İsterseniz şuradan biraz büyütelim şunu. Evet, böyle daha iyi değil mi? Hepsi ana sayfa oldu.
Tamam.
Şuna çift tıklıyorum. Bu da hazırı kullanmak isteyenler için. Hepsi iletişim oldu. Bunları tek tek çekmek yapmak lazım gençler. Ya, ya değiştirip sonra bir daha eklemek lazım. Hepsi iletişim oldu.
Biraz sıkıntılı.
Neyse. Kendiniz de yapabilirsiniz. Hayır, şunları sileceksiniz. Tek tek değiştirip değiştirip. Mesela bunu yaptınız değil mi? Mesela bunu nasıl yaptınız? Ana sayfa diye yaptınız. Bunu yaptık. Şimdi bunu yaptıktan sonra şurada e, buradan bir daha ne yapacaksınız şunlar e, butonlardan? Bak, var olan öğeleri değiştirme diyorum. Üstüne ne yapmadı? Aynısını kopyalamış oldu. Şimdi ne yapabilirim üzerinde istediğim gibi
Tek tek değişiriz.
düzenleme. Evet. Buna ne diyoruz? Hakkımızda.
Kendimiz yapalım hocam en iyisi.
Yok, başka buton alalım. Başka alın gençler şuradan.
Farklı renkler.
Evet, text kısmına geldik. Kilitlemiş. Buna hakkımızda diyeceğiz.
Hakkımızda demiştik zaten.
Üsttekini ana sayfa yapacağım.
Ana sayfa yaptım. Evet. Hazırları da bu şekilde tek tek ekleyebilirsiniz. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Ben hazır ekliyorum bu e, videoda. Bir tane şundan alalım. Bir tane de şundan alalım. E, şuna ne diyelim?
Galeri.
Galeri. Ve en sonuncusuna da iletişim. Evet, buraya kadar işlem tamam, değil mi? Şu e, hazır butonumu kaldırıyorum gençler. Ben nasıl yapacağınızı gösterdim. Buna artık gerek var mı? Yok. Şimdi ise şu ana sayfanın olduğu yere bir yazı yazayım ki sayfaların hangi sayfa olduğunu karıştırmamak için. Şuraya diyorum ki ana sayfa. Yani sayfalar arası geçiş yaparken ve şunu özellikler penceresinden büyütelim. Şöyle. Hani hangi sayfada olduğum belli olsun değil mi? Evet, buraya kadar e, ana sayfamı tasarladım. Ee, isterseniz şu kodlarımı da yazayım. Kopyalayacağım ya diğer sayfaya. Şimdi bu ana sayfa tıklandığında git ve çalış diyeceğim. Nerede? Birinci karede. Buna tıkladığı zaman nereye gidecek? İkinci kareye git diyeceğim. Şuna tıkladığı zaman üçüncü kareye git. Buna tıkladığı zaman da dördüncü kareye git çalış diyeceğim. Öncelikle tüm kareleri bir ne yapayım bir?
Dur dur. Durun hocam.
Durduruyorum. Durdurmak için gençler pencere menüsünden kod parçacıklarını seçiyorum. Ve kod parçacıklarında bu karede dur diyorum. Dur demezseniz bu zaten flash gençler bu. Animasyon kareleri ne yapar? Tırırt.
Geçer hocam.
Geçiş yapar değil mi? bir iki üç dört bir iki üç dört diye gezer. Bu karede dur diyorum. Tekrar zaman çizelgesine geldim. Bakın yukarı bir actions diye ne ekliyor? Katman ekliyor. Şimdi bu katmanı kopyalıyorum. dört kare sürecek değil mi benim?
Evet.
Ve ikinci kareye de yapıştırıyorum. Üçüncü kareye de yapıştırıyorum. Dördüncü kareye de yapıştırıyorum. Şarkı söyleyen. Peki dört sayfam olduğu için böyle. on sayfam varsa on tane kare yapacağım.
Onuncu kare. Ya.
Şimdi birinci kareye tekrar geldim ve şurada ana sayfaya seçiyorum. Şu butonu seçiyorum ve kod parçacıklarına gelip kareye git ve oynatmak için tıklayın diyor. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Buraya tıklıyorum. Tamam diyorum ve şurada go to and play diyor ya. Buna kaç diyeceğim?
İki, bir.
Bir ana sayfa. Zaman çizelgesine geri dönüyorum. Hakkımızda tık seçiyorum. Kod parçacıklarına geliyorum. Kareye git ve oynatmak için tıklayınız diyorum. Tamam diyorum. Ve bunu kaç yapıyorum bu sefer?
İki.
Gayet basit gördüğünüz gibi. iki yapıyorum. Tekrar zaman çizelgesine geldim. Üçüncü butonumu seçiyorum. Bunu tıkladığı zaman nereye gidecek? Üçüncü kare değil mi?
Evet.
Kod parçacıklarına geliyorum. Kareye git ve oynat diyorum. Tamam diyorum. Bu sefer ne yazıyorum buraya? üç. Tekrar zaman çizelgesine döndüm. İletişim butonunu seçiyorum. Kod parçacığına geliyorum. Kareye git ve oynat diyorum. Ve bu sefer ne diyorum buraya? dört. Şimdi ne yapabilirim? Şu karemi karemi kopyalıyorum ve ikinci kareye yapıştırıyorum.
Kopyalayabiliriz.
Üçüncü kareye yapıştırıyorum. Dördüncü kareye yapıştırıyorum. Çünkü dört tane linkim var. Dört tane de sayfam olmuş oldu. Evet, ikinci karemdeki şu yazıyı değiştireyim, karışmasın. İkinci sayfamda ne olacak? Hakkımızda. Üçüncü karemizde ne olacak?
Evet.
Galeri. Siz normalde buraya galeri yazmazsınız. Resimlerinizi koyarsınız. Dördüncü karede ne olacak? İletişim. Bu kadar gençler. Bu kadar. Çalıştırıyoruz. Evet, şurada tabii animasyonunuz, banneriniz oynar. İşte sayfa tasarımını, sayfa siteyi yapıyor, yapıyorsunuz normal. İşte hakkımızda tıklıyorsunuz. Ana sayfaya tıklıyorsunuz. Galeri. İşte gördüğünüz gibi sayfalar arası geçiş yapıyoruz. Dreamweaver'daki web sayfalar arasında bağlantı kurmaktan daha kolay gibi.
Daha kolay hocam.
Ve Flash'ta şöyle bir şansınız var. İstediğiniz kadar etkileşimli bir sayfa yapabilirsiniz. Mesela e, adam butona basarken şuradan bir tane kuş uçabilir. Sağ taraftan şöyle kuş kalksa ne olur?
Ya da uçak.
Helikopter uçabilir. Siz bunların ne yapmasını biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani bir web sitesine inanılmaz tatlar ekle, lezzet koyabilirsiniz.
Bunları da yapalım.
Tamamıyla etkileşimli. Ve biz bunu yaptıktan sonra gençler dışarıya H T M L olarak çıkartabiliyoruz da bu sayfayı. Sen yap burada istediğin gibi siteyi tamamen Flash'ta tasarla. İşte misal ana sayfandasın, işte hakkımızda işte geziyorsun. E, sen gezinti yaparken bu arada buralarda animasyonla ne yapabilirsin? Oynatabilirsin. Anlaşıldı mı gençler bu?
Evet.
Bu da sınavdaki son sorunuz. E, bu videoda vesile olsun. Bu videonun sonunda bir daha tekrarlayayım. Sınavda e, klasik ara, ara hareket, şekil arası, e, maskeleme ve kılavuz yoluyla e, kat, e, maske şey e, hareket. Bu beş animasyonun hepsinin bir arada olduğu bir soru gelecek. İkinci soruda ise e, biraz önce gösterdiğim gibi armatürü soracağım.
Armatur.
E, armatürü hem bu videoda bir kez daha e, tekrar etmiş olalım, bu, koymuş olalım buraya. Armatür gayet basit olacak gençler. Nasıl olacak? E, dosyadan yeni dediğinizde önce yeni bir sayfa açayım ben. Boş. Bu sizin bana yazacağınız soru. Sonra dosyadan yeni diyoruz bir daha. Şu şablonlardan niye alacaksınız gençler? Örnek dosyalardan. Çöp adamı alacaksınız. Tamam diyeceksiniz. Bakın çöp adam var değil mi burada?
Evet.
Siz Tekrar geliyorum kendi şeyime, örneğime. Şuraya çöp adam için bir tane katman koydunuz mu? Koydunuz. Bu çöp adamı bu kareye ne yapacağım ben?
Kopyalayacağım.
Kopyalayacağım. Çok basit. Nasıl? Ee, tamamıyla seçmeniz lazım yalnız adamı komple. Seçtik mi hepsini bakın. C T R L C'ye basıyorum. Ve buraya geliyorum. Ve bunu yapıştırıyorum. Aynen ne yaptım buraya? Adamı taşımış oldum. Oynattığım zaman bu adam yürür. Bir de ben size dedim ki buna bir arka plan olsun, değil mi? Aynısını yapacağım yine. Yeni bir sayfa, yeni diyorum. Şurada kaydırma örneği var değil mi? Bunda zorunlu değil. Kaydırma dışında da burada örnekler var. Kendiniz inceleyin. İstediğinizi koyun yani. Kaydırmayı açıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Komple hepsini seçmem lazım. Nasıl seçeceğim hepsini birden? C T R L A'ya bastım.
Var ya.
C T R L C'ye bastım. Ve kendi örneğime geldim. Yapıştırdım. Pardon.
Bayağı olur.
Hı.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buraya yapıştırdım.
İlk olarak bu kaydırmayı koysak sayfamıza.
Tamam, evet, daha mantıklı. Kesinlikle daha mantıklı. Şimdi böyle olduğu için saçma oldu zaten.
Onun üzerine alsak daha
İlk önce kaydırmayı koyup. Şimdi diyecek, ben size diyeceğim ki adam yürüyecek diyeceğim. Ee, onuncu karede işte adam yürüyor değil mi? Siz buradan kırktan devam edeceksiniz. Adam yürümeye başladı. Ben diyeceğim ki altmışıncı karede adamın ayağına ya, köpek avlasın.
Ayağına köpek ablası.
Ayağına. Ayağına.
Bir katman daha ekliyorum ses için.
Ay.
Ses. Bir tane daha ekleyelim hatta. Şöyle ses için katmanlar ekliyorum. Şimdi öncelikle katmanımı, şu katmanımı uzatıyorum. Kaçıncı kareye kadar?
Altmış.
yüz yirmiye kadar. Şimdi poz ekleye ekleye gideceksiniz. Ben diyorum ki altmışıncı karede korksun.
Korksun.
Buraya sağ tuştan ne ekleyeceksiniz?
Poz.
Poz.
Poz ekleyeceğiz.
Buraya şimdi bir korkma şekli yapacaksınız.
Poz ver bakayım. Ver.
Ya şu adamın, adam şuradan bir duracak şöyle bir. Ayakları yere bassın şöyle. Yürümeyi durdurdu. Değil mi? Yürümeyi durdurdum. altmışıncı karede şu ses, birinci ses dediğim şu sese şuraya bir anahtar kare ekleyelim. Köpek havlasın.
Yani bu adam köpek havladığı için durdu. Tamam mı? Nasıl? Peki ses nereden ekleyeceğiz? Pencere menüsünden. Ortak kütüphaneler. Buradan da neyi seçiyoruz?
Sesler.
Sesler. Burada biraz önce köpek havlamasını bakın şuradan görmüşsünüz değil mi? Hangi kare ekliyorum? altmışıncı sesin altmışıncı karesine. Çekip bıraktım. Peki havlama kaçıncı kareye kadar sürsün?
yetmiş.
Ben uzatmamak için seksen yaptım.
Ben Anahtar kayıp.
seksene kadar. Adam altmışıncı kareden sekseninci kareye kadar bir poz ekliyorum. Tekrar bir yürümeye çalışsın. Koşmaya başlıyor şimdi.
Oo.
Köpeği duyunca adam koşmaya başladı.
Koşmaya başladı. Evet.
Ve e, sekseninci kare doksana bir daha poz koyalım. Koşamaz yoksa.
Koşamaz hocam. Evet.
Koşabilmesi için şunu yapıyorum.
Öyle bir koşma mı var ya?
Tekrar yüzüncü kareye geliyorum. Şuradaki koşma pozunu kopyalıyorum. yüzüncü kareye yapıştırıyorum. O zaman ne olacak? Evet, bir koşma efekti olur gibi. Şimdi adam sekseninci karede dikkat ederseniz köpek avlamıştı. sekseninci kareye geliyorum. Burada da neydi? Bağırma mı? Bağırma hangisiydi? Scream bulmuştuk onu.
C'lerdeydi hocam.
C'lerdeydi, aferin. Şu.
Allah.
O ne ya?
Hocam o iyi bir bağırma değil o.
O da ne oldu?
Allah sıkıldım.
Hadi.
Evet, bu iyi.
Hadi
Hocam biraz ısın ya.
Evet, bu da bağır, şu bağırma doksana kadar anahtar kare ekliyorum. Sürsün.
Abi ben
Bu doksanıncı karede de koşuyor değil mi bu adam?
çıkınca korkuyor insan.
Evet.
Koşmaya başladı.
Birden.
Hocam o sesler hiç güzel değil ki ya.
Bu e, gençler şu bağırmayı yüze kadar uzattım.
Bülent hızlı açalım.
Üç.
on biri çeyrek mi?
E, pozu devam ettiriyorum.
Siz de aynı kartı
on bir buçuk.
yüz onuncu kareye poz ekliyorum. Şimdi düşecek.
Şimdi düşecek.
Hadi düşsün artık. Taş koyun bari.
Artık hızlı at.
Evet, diyor ki arkadaşınız şuraya hocam bari taş koyun da
Manyak.
Takılıp düşsün.
şuraya bir taş koyalım da buna takılsın değil mi bari?
Oo.
Hocam tavuk koyun taş yerine.
Hocam adamı niye oynatmıyoruz da İlhan'ı oynatıyor?
Ne var? Ha.
Adamı oynatıyorum.
Yanlış.
Veririz.
Evet, önüne bir taş geldi.
Taş geldi düşüyor mu hocam?
Aynı futbol topu
Taşa bak hocam, kaya resmen o ya.
Kaya abi.
Evet, taşa takılacak şimdi.
Şuna benziyor ya.
Ee, şimdi buradan sonrasını biraz daha detaylı gideyim.
Bence taş değil başka.
yüz on beşe poz ekliyorum. Yalnız şu adamı, şu şunu yayalım, bu uzayacak daha.
Biraz takla atsın da kendine gelsin.
Hocam o adam niye hortlak gibi iki kolunu da önüne koyuyor?
Şunu da uzatalım. Evet, adam en son taşa geldik. Şimdi yüz on beşinci karede bu adamı
Ne?
Takılsın düşsün.
Ha?
Tüh.
Hayır, herhangi bir boş yok.
Kolu falan da kırılsın.
Vay be.
<laughs>
Balet gibi adam bu.
Sus lan. Konuşma.
Sen ne burada
Çok esnek ya adam bak.
Bence de.
Ne kadar kaldırdı.
Bence.
Hocam bir teper takla atsın
Uçuyor.
adam düşmeye başladı.
Dur şimdi. O ne yapıyor hocam? Onun amacı ne acaba?
Çok oldu hocam.
Şimdi yüz on beşinci karede adam
İşte dinlendiriyor.
Uçuyor.
düşüşe düşmeye başladı.
Uçuyor.
Ne yapıyor?
Taşı görünce
Yalnız düşmeye başlarken başka bir efekt vereceğim buna.
at gibi.
Kaçıncı karede düşmeye başladı bu?
Hocam fare görmüş fil gibi.
yüz onda hocam.
yüz onda.
yüz on hocam.
Olur.
Şuraya bir anahtar kare ekleyip şuraya bir,
Gülücük.
Şuna bak.
bu neymiş? Heh, bu güzel.
Kırma.
Cam mı kırılıyor hocam? İnsan o ya.
Gözlük vardı, düştü, o kırıldı. Oğlum biraz hayal gücünü kullan ya. Biraz hayal gücünü kullan lütfen yani.
Hocam sen onda hayal gücü kullan.
Burada film çeviriyoruz.
Hayal yaşamıyor.
Hey.
Şimdi bağırmaya başladı.
Hocam hayallerle yaşanmaz.
Uzatmadınız hocam bağırmayı.
Hayallerle yaşarım
Şimdi
Yok, cam
Namık Kemal'in bir lafı
diyecektin ki
kırıldı.
vardı mesela, hayalle yaşam.
demedin.
Hocam sekiz tane pantolonu koyabildiniz.
o bir, bir saat bir şey olsun. Şuraya bir anahtar kare daha ekleyelim. Şu, şu yalnız şu bir kare sürsün.
Bir gün de oğlum burada.
Şuraya bu neymiş?
Bu daha güzel. Bomba var.
Kemik mi kırıldı?
Ambulans değil o, itfaiye gerizekalı.
Atomu kurdular atomu. Atomu kurdular.
Kurtarsınlar hocam adamı.
O sırada kurbağa geçiyor, oradan sinek avlıyor.
Değil mi? Değil mi?
Gençler hayal gücünüzü kullanın.
Değil mi? Uçak düşüyor adamın kafasına.
Yılan geliyor sonra.
Yılan.
Kafasına uçak düşüyor düşünsene.
O bence
Değil mi onun
Isırır Allah.
bence
İyi olur, bu da olur.
Düşünsene Onur'un kafasına uçak düşüyor.
Çimenlik var hocam, yılan
Türk
yine
olabilir yani.
Airlines.
ölmez lan.
Onur Hava Yolları.
Şimdi düşüş başladı. Şuraya bir poz ekliyorum. Şurada adam iyice
Beli kırılıyor artık taşı görünce.
Hocam o ne ya, Spiderman moduna geçti o, uçuyor.
İyi bir uçuş değil o.
Baba taşa o.
Hocam kan da ekleyelim.
Tabii ki ekleyeceğiz.
Tabii ki ekleyeceğiz.
Kan.
Mor kan eklesin hatta.
Daha neler eklenir de işte.
Aha. Amına
Adam taşa mı takıldı? <laughs> Ölüyor mu?
Evet, adam gidiyor.
Allah
Hocam eli koptu onun ya.
Adam nereye gidiyor hocam?
Yerin, yerin dibine doğru düşüyor, giriyor.
Yerin dibine
Artık eli gitti koptu.
Yerin dibine giriyor.
Kafasında matkap
Hocam bileği ayrıldı.
Gençler video çok uzuyor. O yüzden devam ediyorum. yüz yirmi beşe geldim. Poz ekliyorum. Şimdi adamı biraz...
Ne hale gelebilecek zaten?
Adam gidiyor.
Hocam ona havuza dalmış gibi.
Çukur var orada, ne var?
Ya da çukur yapalım var hocam da bir şey benzesin ya.
Evet.
Oraya bir yuvarlak.
Evet, adam gidiyor gençler.
Güle güle.
Ve yüz otuza geldim.
Tahtalı
Adam yok olsun hocam, silin adamı.
Tahtalı köy yukarıda, aşağıda değil.
Olsun.
Yakışıyorsun.
Bak son kareye geldim. Buraya şimdi çok güzel bir sürprizim var size.
Olduğunu nereden biliyorsun?
Şimdi yalnız bu düşerken şuraya gülenler var.
Yukarıda. Gittim.
Düşene acımayacaksın. Bir tekme de sen vuracaksın.
Uçakla yukarı çıktın hiç gördün mü?
Neydi o gülme?
Tahtalı köy.
Hocam Kro K, C ile başlayan harflerden biriydi. Bak karton yazıyor.
Rakım yedi yüz.
Yukarıda hocam ne yapıyoruz ya?
Tamam bence sen gülüyorsun.
Aa.
Ne oluyor?
Heh, buldum.
Hocam bir Harlem Shake açın ya.
Artık ne gördüyse.
Düştü ya, düşerken düşmesine gülüyor.
Kim ama orada kimse yok.
Karısı.
Karısı güler mi?
Karısı nerede? Yarım saat adam konuşuyor.
Gençler şu animasyon son karede. Şu animasyon son karede durduralım.
Hocam benim karım böyle gülerse boşanır.
Hocam öteki katmandan niye açtın?
Boşamak az gelir ona.
Vallahi abi iskeletini çıkartırım tavuk çocuğu.
Evet, son karede durduruyorum.
Nasıl yapacak ki?
Selman'ın Selman'ın tavukları geçiyorlar.
Evet. Bir sürprizim vardı son karede.
Sürpriz mi?
Evet.
Surprise.
Kesin yumurta çıkacak.
Surprise değil o. İngiltere'de yaşamıyor. Türkiye'de yaşıyor. Surprise ne? Resmi dil Türkçe.
Hocam
Yine mi bamya?
Dünyanın ana dili İngilizce.
Ana dili.
Senin anan dili İngilizce mi? Ha?
Bu ne diyor ya?
Ha adam
İngilizce diyor.
Antalya'da.
İngilizce.
Sessizlik, shut up yok.
Dünyanın ana dili Romanya.
Biz Kürtçe biliyoruz kardeş. O Vietnam.
Ankara havası alıyor mu bilmiyorum.
Birisi Dilberay dinliyor.
Bana bir şey
Bu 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 ne diyor ya?
Dalga geçti herkes.
Bu ne diyor ya?
Pembe.
Kürdistan öyle miydi?
Siyah da vardı, pembe de vardı.
Yaşasın ben. Nasıl?
Dalga geçince.
Her Türk Laz var.
Yaşasın, yaşasın Küba ülke hocam.
Tarikatçı mı?
Sanki biri atıyormuş gibi.
Vallahi hocam.
Arkadakiler oynamadı.
Erken bitti hocam.
Hocam bana benim yeğenim gözü inanmaz.
Hocam o kadar uğraştım ben dedim bu
Hocam bitirelim fazla.
O kadar gerçek şeyler.
Evet yeter. Konuyu anladınız ama değil mi?
Anladık anladık.
Önüne basketbol.
Bir kaç
Ne oluyor?
Altı çok da.
Ne oluyor?